Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir top açılım videosuyla karşınızdayım. Bugün top açılımına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Önceki videoda Ronaldo'lar falan çıkmıştı. Bakalım bu hafta silcelerde, koleksiyoncu kutusunda kimler var kimler yok. otuz tane geçtim hemen yanlışlıkla. Hemen bakalım kimler varmış. otuz tane siyah top, doksan tane altın top, yüz seksen tane de gümüş top yer alıyor. Bakalım biz bunlardan kaçta kaçını açabileceğiz. İlkten G P'mizi harcayacağız. <laughs> G P ile açıyoruz ilk transferimiz, bakalım hangi ülkeden geliyor. Bir, keşke oyunculara da baksaydık. Püh, bakmayı unuttuk. <laughs> myclub yazısı titredi. Hangi ülkeden geliyor? O İngiltere'den geliyor. Kim geliyor? Siyah top geliyor. Siyah top geliyor. Hangi ülke bu? Abi logosu <laughs> lisanslı değil. Tahmin edemiyorum. yedi numara geliyor. Ve Tottenham'dan geliyor. Tottenham olması lazım, evet. Güzel oldu. Sol kanatımız eksikti abi. Ronaldo ile yetinemiyoruz biz. Sol kanattan güzel bir açılımla başladık. Abi bitti. Ve abi Rooney <laughs> al silver top. Nice. Gümüş topta Rooney var. Eski oyunculardan kim kaldı? üç tane daha aç, açma hakkımız var şu anda. myclub parasıyla ödenerek iki yüz elli myclub parası gidiyor. Bir alt, abi yine oyunculara bakmadım ben. Ben oyunculara bakmayı unutuyorum şu anda. Tekrardan myclub titredi. İngiltere'den geliyor. Mane bekliyorum, Mane. Liverpool'dan geliyor. Kara olan değil bu. Fabinho mu? üç numara geliyor. Fabinho'yu aldık. Defansif orta sahamızda abi bizim zaten Rijkaard var. İkon biliyorsunuz önceki videoyu izlediyseniz. Hernandez stoper. Stoperde de eksiğimiz vardı. Güzel oldu ve Marshall santrafor olarak geldi bize. Oyunculara şimdi bakabiliriz. <laughs> Hedef listesine bakalım. Sadio Mane. Kalecimiz iyi bizim şu an. İkonik kalecimiz var. Ee, Neuer'e gerek yok. Mane olabilir. Sol açık. Thiago, Di Maria, Alaba diye devam ediyor. Buradan benim en çok isteyeceğim isim abi stoper lazım bize aslında. Jesus var. myclub parasıyla öde diyeceğiz. G P ile öde dedik. Da bu top açılımından sonra konuşalım. myclub yazısı yine böyle titredi. Geliyor, İngiltere'den geliyor. Kim geliyor?
Altın top geldi. Arsenal'dan mı? Yok. Lanz Lanzini geldi. West Ham'dan geldi. Lanzini. myClub'da arkadaşlar birkaç arkadaşımız yazmış. Bizlerle maç yapar mısın abi? Yapalım mı beraber, hem video içeriği çıkar gibisinden. Arkadaşlar bunun için fazla vaktim yok ama hafta sonları bunu ayırabiliriz. Hafta sonları maç yapabiliriz beraber. Bundan dolayı gerçekten istiyorsanız yorumlarda belirtin ve bunun hakkında bir aklımda plan çıkartayım. Beraber myClub'da maç yapmak istiyorsanız ve bu tarz videoların olmasını istiyorsanız da yorumlarda belirtin arkadaşlar. Ve bunu hatırlatmışken de PES iki bin yirmi bir Ferdi Kadıoğlu değil Barış Yıldız kariyeri geliyor sonunda. Alkışlayabiliriz çünkü Ferdi Kadıoğlu kariyeri çok istendi ama Barış Yıldız kariyeri, kendi oyuncu kariyerini yap de, demeniz beni mutlu etti. Ve Ferdi Kadıoğlu kariyeri aslında çekmiştim fakat yollamadım bunu çünkü kararsız kalmıştım. Ama artık Barış Yıldız kariyere geliyor. Bakalım nerelerden nerelere gideceğiz. Yarın sizlerle beraber olacak o video ve top açılımı oluyor. Ekran titredi İngiltere'den kim geliyor? Bakıyoruz. Gümüş top yine. Gele gele yine gümüş geldi. Wilson geldi. Newcastle City'den geldi. Yakıyorsun bizi İngiltere. Oyuncudan bu kadar yeter bence. Zaten az da puanımız kaldı. Ve bakalım koleksiyoncuda yüzde yirmi siyah top çıkma olasılığında kimler var? De Bruyne var, Van Dijk var, Agüero var, Harry Kane var, Muhammed Salah bizde yer alıyor zaten ama seksen dokuz overall'miş bu, okey. yüzde otuzda şey Manchester United'dan var. Manchester United yüzde yüz siyah topla başlatıyor. De Gea, Rashford. Ya buradan istediğim fazla bir oyuncu yok aslında. Tottenham'dan var. yüzde yetmiş beş siyah top çıkma olasılığı varmış. Buradan buradan <laughs> istediğim bir topçu yok nedense. Buradan da istemiyorum. Lyon'dan bakalım kimler geliyor. yüzde yetmiş beş siyah topta. Lopez, Depay, Dembele diye gidiyor. Lyon'u da açmam büyük ihtimalle. Marsilya'dan var. yüzde yetmiş beşe yüzde on iki buçukluk bir oran vardı. Payet var. Abi bizim ofansif zaten iyi. Bunlara gerek yok. Direkt İngiltere'den açabilirim aslında. yüzde yirmilik ama bir oranı var. Bir De Bruyne'miz yok mu? Bir Van Dijk olabilir bak. Van Dijk'ı lazım. Stoperde eksiğim var çünkü. Bir Van Dijk hatırını açıyorum. myClub parasıyla öde dedim. My Van Dijk mı geliyor? Bakalım kim geliyor? De Bruyne de olur bak. De Bruyne de olur. myClub titredi. Geliyor geliyor. Kim geliyor? Fransa'dan geliyor. Siyah top geliyor. yüzde yirmiyi tutturduk. Monaco'dan kim geldi? dokuz numara.
Ben Yedder geldi. Yani gerek yok aslında. Bu tür oyunculara gerek istemiyorum ben. Açılış daha yapacağız. myClub parasıyla öde dedik. Sallanıyor şimdi ekran. myClub yazıları yine titriyor. Bakalım kim geliyor? Bakamayacağım ekrana. İngiltere'den geliyor. İngiltere'den altın top mu? Altın top geldi. Uçuyor, kaçıyor, kayıyor. Walker bizlerle beraber oluyor. Üzüyorsun beni PES. Gözümü kapatacağım, rastgele birinde duracağım. Bakalım kim geliyor. Oo abi. Şunu da çıkarayım. Ben hangisinde olduğunu anlıyorum bu arada <laughs> sesten. Evet, bakmıyorum şu anda. Gözlerimi kapadım. Hangisi geldi? Tottenham geldi. Tottenham'dan açıyoruz. Tottenham'dan kim geliyor? Bakıyoruz hemen. Tottenham'dan myclub yazısı titredi. Tottenham'dan geliyor. Kim geliyor Tottenham'dan? Siyah top geliyor, yüzde yetmiş beş. Kara bir oyuncu, siyah bir oyuncu. altı numara, Tottenham'ın altı numarası geliyor. Sanchez bizlerle beraber. Hayırlı uğurlu olsun Sanchez de stoper olarak mükemmel oldu gerçekten. Ve son top açılımını yapıyorum. Bunda da gözümü kapatacağım. Hangi paketten çıkacak bakalım. Evet, kapattım şu anda. Manchester United mi çıkar? Ben Manchester United diye tahmin ediyorum. Yine mi Tottenham? Yine Tottenham'dan geldi. Tottenham gelmez umarım. Manchester United geldi. Manchester United'dan açıyoruz. Son top açılımımızı yapıyoruz böylelikle. Kim geliyor? Bakıyoruz Manchester United'dan. Bir stoper daha patlatır mıyız? Abi stoperlerim çok kötü benim şu an çünkü. İngiltere'den geliyor. Siyah top geliyor. Kim geliyor? Rashford mı geliyor? on numara geliyor. Rashford. Sola çek, bayağı ileri, ilerisi bayağı iyi oldu yani şu anda. Bir Evet, arkadaşı hala bekliyoruz. <laughs> Ve Firmino'nun vuruşuyla mücadeleye başlayalım. Başlayamadık. Şimdi başladık abi.
And that gets things running.
İnternet şu anda kötü.
Jim, which player is best equipped for this game?
Bakalım neler yapacağız. İlk defa online bir maç çekiyorum şu anda sizlerle.
Yeah, Roberto Firmino.
Ama onda da internet kötü.
Pretty much the ultimate team player, Peter, in that dressing room, it's him.
Anlamıyorum. Rijkaard aldı Firmino'ya. Hadi bakalım.
He doesn't settle for second best.
Firmino, Wijnaldum.
Now it's Wijnaldum.
Wijnaldum ayağından açtı. Şimdi sol kanattan geldik.
Now it's Son Heung-min. Son Heung-min.
İçeri güzel orta gol getirir Firmino, vuramadı.
Ball slid in.
Vuramadık galiba. Sekti top orada. Kamara. Onda da kasıyor, evet. Ona gelince de kasıyor. Wijnaldum topu sahibi olamadı. Ronaldo şimdi sol kanattan.
Helps available out wide.
Bu arada orada niye boşluk var? Ronaldo ceza sahasına doğru girdi.
Cristiano Ronaldo has a hit!
Ronaldo şut. Gol mü? Gol. Abi lag'dan oynayamıyorum ki ama.
Goal! Ajax! And Ajax take the lead!
Lag'dan oynayamıyorum ve bunun da zevki yok şu anda. İnanılmaz ya.
İçeri doğru orta, Harry Kane vurdu kalecimiz.
Tries the throw. That's a pop!
Harry Kane sonrasında out attı.
It's he could pounce on that. And with the goal at his mercy, a dreadful miss.
Bu lag şu anda internetteki sıkıntı yüzünden adam akıllı oyun oynayamıyorum.
Well, his reaction to that was ultra sharp, Peter, as anticipated.
Wijnaldum. Firmino.
Now it's Roberto Firmino.
Firmino pası çok güzel geldi.
And here's Son Heung-min. It has got through to him.
Aşağıya verelim. Muhammed Salah. Salah girdi.
Mohamed
Salah şut, gol mü ne oldu? <laughs> Gol oldu.
And yes, it's there!
Çok saçma bir maç oluyor gerçekten.
Well, you know, thinking about that, I think they perfected that on the training ground because it took them seconds to get the ball from back to
Ve sevincini de yapıyor Muhammed Salah. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadarlık. Sizleri seviyorum, iyi ki varsınız. Yarın oyuncu kariyeri geliyor. Ondan sonraki günde analik videosu geliyor. Belki de ikisi de aynı gün içerisinde gelecek. Belli olmaz bu. Sizleri seviyorum, iyi ki varsınız. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Bay bay.